Teşekkür ediyorum tekrardan. Ve ekibine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Kendilerinin desteği her ayrı servisimiz 450 yatak kapasitemiz ile çağın gereklerine uygun. İdari personelimize ve şu anki ekibime minnetlerimi ifade etmek istiyorum.
Bugüne taşıdılar. Ve şimdi bizden sonraki kuşaklara bırak adıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ders verilir hastalara ilaçlar ile, imtihana çekilir hasta ruh ve beyinle. Otur bahçesinde sükutu dinle, konuşur seninle. Elazığ Ruh Sağlığı Hastanesi.
Kaçmak için çıkmamıştım halbuki sokağa. Sadece sizden farklıyım diye hatırlatmam lazım demek ki kendimi size ara sıra. Aynı dünyanın içinde farklı dünyalar yaşıyor olmamız mı bütün mesele?
Geçti gençlik çağım, yeter kadan olam yeter. Yıkıktır evim ocağım, yıkıktır evim ocağım.
1925 12 Ocak tarihinde ülkemizde iki hastane kuruluyor. Doğuda Elazığ Emraz-ı Akliye ve Asabiye Hastanesi, diğeri de Manisa'da. Bu iki hastane çok uzun yıllar ülkemizde akıl ve ruh sağlığı alanında İstanbul'dan sonra Anadolu'da kurulmuş iki ihtisas hastanesi olarak hizmet veriyor.
Ben de 30 yıllık idarecilik hayatım boyunca daima işte Gölbaşı'nda, Çüngüş'te, Yavuzeli'nde çalışırken, daha sonra da Adana ekleniyor bildiğim kadarıyla onun dışı buraya. Sürekli olarak bir şekilde kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızı gönderirdik. Tabii aynı zamanda Cumhuriyeti kuran iradenin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere işte 1923 yılının, yani Cumhuriyet'in ilanının 2 yıl sonrası bu iki hastaneyi kuruyor olmaları ve benzeri hastaneler de var tabii 100. yılını kutlayan, ne kadar uzak görüşlü insanlar olduğunu da bize gösteriyor. İstiklal Savaşı'nı yapmış, yeni Cumhuriyeti ilan etmiş olan bir kadro, akıl ve ruh sağlığı alanında iki önemli hastaneyi Anadolu'da birbirinden çok farklı coğrafyalarda kurma iradesini ortaya koyuyorlar. Bu onların aynı zamanda gerçekten ne kadar uzak görüşlü, geleceği okuyan liderler olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Kendilerini de bu vesileyle rahmetle, minnetle yad ediyorum.